Anneciğim, anneciğim yer bulalım da.
Evet. Şöyle. İyi de çekmeyin. Neco Necatiye dondurmacı. Biz böyle bir hava alalım. Annemi bir gezdirelim.
Anne, burada da bak bilinçli yerler var.
Heh. Tamam, burada da var. Buraya da oturabiliriz.
Oraya, orada da böyle sular falan akıyor.
Bak orada oynama yerleri var Neşko bak.
İşte zıplama yerleri var. Oraya zıplattırırız kızanları.
Nereye oturacağız?
He.
Siz nereye derseniz.
Boş dolu yer var. Hava alan yer orta yer olur bence.
Çok yer var.
Burası kenar kalmayın. Ki burada orta yerlere mi otursak anne?
Oraya oturalım.
He. E sen yer neresi Apo?
Orası daha iyi.
Anne burası. Oraya, havuzun oraya gidelim. Heh. Burası çok meşhur bir yer.
Nereye?
De buraya oturalım. Olmaz mı?
Nereye derseniz.
De buraya. Yakın yer. Ha, buraya anne. Gel.
O.
Şimdi herkes bence gelip de söylemesi lazım.
Ben sade.
Sade.
Evet. Üstüne çikolata sos.
Kaç top? Üç.
O.
Ya da birini bir tane ne koydursam acaba? İki sade. Bir tane çile, şey mi? Vişne.
Vişne. İki sade bir vişne şeye mi?
Vişne. He, ya da külahya mı? Fark etmez.
Sen ne dersen onu yaptıracağım.
Siz nasıl alacaksınız? Tabaklara mı?
Kapı tabaklara mı alacağız?
Hı.
Tabaklara.
E tabaklara alacaksınız öyle yapın madem.
İki sade bir vişne.
Ya da sade yap. Sade koy sade.
Üç top sade.
He.
Senin
Onu hiç tabaklara koydurmayın. İki topu bir şeye. Kule.
Bu
külahya mı?
Külahya.
Neyli istiyorsun?
Kakaoyla sade.
Kakao sade.
Başka çok koydurmayın. İki, iki top.
İki top.
Ha.
Yetecek mi iki top anne?
hasta diye.
Ha.
Anneannen öksürüyor ya.
Tamam.
Ben istemem fazla.
Tam senin tabağı, ben de tabak yapacağım.
Evet.
Yamaca da külahya koyacağız.
Evet. Burası Trakya'da çok meşhur. Necatiye dondurması, Neco dondurması ne derler Neco'ya. Necatiye kasabasının burada kasabamı. Çok tutulan bir yeri burası. Hafta sonları yer bulunmuyor burada. O kadar kalabalık oluyor. İyi şansımıza bu gece yok. Geldik mi anneannem? Yamaç. Nereye geldik? Gezme mi? Evet. Evet anneannem geldik gezme. Evet. Koca nenesinin hava alalım azıcıkına şöyle bir güzel güzel.
Sonra da <laughs> acile gideceğiz. İlk önce gezmek yapacağız.
Bir dondurmayı ondan sonra acile.
İlk önce bir gezmek, yemek, sonra acil.
Vallahi billahi.
Ama ne yapalım anne ya? Belki bir şeyler verirler öksürüğüne. İlaç, ilaç milaç verirler.
Tabii öksürüğü kestiremeyin kestiremeyin.
Antibiyotik verir, bir şey verir. Çok çok öksürüyüm, bir gösterelim.
Diyeceğim.
Arada seni o şeye de, doktora da. Bizim oradakine, aha.
Bileyim.
Ona ona. Hazır gelmiş o kadın.
Hı.
Ona. Şöyle bir çekelim yine biz. Burada herkes kendi alıyor dondurmasını. Ne yiyecek ne içecekse. Ama çok tutuldu.
Ha?
Çok tutuldu burası diyeyim.
Burası çok.
Yani Necatiye dondurma dendi mi herkes burada.
Meşhur.
Güzel de mekanı da büyütmüşler. Kocaman mekan yapmışlar baksana.
Çok büyütmüşler görüyor musun?
Bu kadar değildi bu.
Bu kadar değildi.
Ufacık bir yerdi. Bayağı büyük bir yere çevirmişler yani.
Ha vallahi.
Yamacım da hava alsın azıcık. Babeski de o yeni açılacak parkta oynasın diye getirdik ama park açılmamış şansımıza.
Yok. Yaz geçiyor park açım.
Ee, dedik biz de şöyle bir hava alalım, buraya gelelim, gezinelim. Hazır çıkmışık evden. Aldın mı anneannem? Tamam yamacı, tamam geliyor anneannem, seninki de geliyor bak. Sana, seninkini de annen getirecek şimdi, tamam mı? Evet bak Buğlem almış dondurmasını. Hmm, karışık yaptırmış Buğlem.
Üç top. Üç top.
Üç top.
Oo.
<laughs>
Şeyini de sayarsak şeyini.
Heh, evet.
Dört. Çikolata.
Biz de şimdi anneannenle yiyeceğiz dondurmamızı. Yamaç da yiyecek.
Siz kaşık mı aldınız?
Biz kaşıkla.
Neden?
Ne bileyim. Öyle dedi. Keşke biz de külahda, koca nenen de külahda istedi. Böyle.
Buraya gelirken ne diyordunuz? Şey diyordunuz. Ee, birimiz gelelim, birimizin gelmeyelim.
He.
Ev falan
Yavrum benim.
Nam nam nam.
Yamaç da, yamacım da dondurmasını bekliyor. O da yiyecek şimdi dondurmasını anneannem benim.
Dam dam dam.
Çabuk çabuk. <laughs> Çabuk çabuk. Canı, canı çekti çabuk.
Çay mı istiyorsun?
Çabuk geliyor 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 anne. Geliyor geliyor kızım.
Ne maç?
Yamaç'ın parkta beğendim de Yamaç'ın e, parkta çay istemesi bak.
Bulen burasını beğendin mi? He. Evet.
E, insanlara sayıyor üç çay, iki çay.
He. Öyle mi değil?
Öyle diyor.
<laughs> Burası dondurma yeri.
Dondurma. Ama oyuncaklar jetonla bir de parayla çalışıyor.
Çayları evde. He, öyle mi çalışırmış?
E, sence anneanne?
Bilmem.
Etrafına bakınca sence o parayla, o jetonla
Evet. Normal park yok mu?
yok.
Koymamışlar.
Hı
Paralı yapmışlar o zaman her şey.
hı. Uy, bunu beğen beğenmedim.
Şöyle arada manzarayı.
Kendini de gösterdin anneanne.
Bak manzarayı da çekiyoruz bile.
Yalnız em, kendini de gösterdin.
Göstereyim olsun. Gelecek annem, gelecek de geliyor bak.
Şu an sen gördün.
Annenler alıyor bak orada bak. Bak. Şimdi gelecek. Şimdi gelecek. <laughs> Sabırsızlanıyor.
Hey.
Evet, ey anneannem söyle.
Şuradan.
E işte orada, işte orada bak, işte orada. Şimdi gelecekler.
Ondan mı?
Bize de bir değişiklik olsun. Hava değişikliği.
Yok.
Anneanne bize, koca anneanne. İyi oldu.
Hep altın taş düşürmüş.
He?
Taş at.
Baksana anneciğim çok güzel ya. Değil mi?
Ya o yoktu böyle.
Sen kim kaç sene önce geldin sen?
Tabii.
Ben hiç gelmedim.
Bak yerler merler hep taş döşenmiş. Hmm, dondurmalar geldi.
Geldi.
Heh.
Oturdum.
Kay biraz.
Sen yamacın yanına geçeceksin değil mi?
Hı hı.
Biraz kay.
Benimkine çilek koydurdu mu Neşko?
Evet, vişne.
Ha iyi olmuş. Ha, sade.
Apo karadut koydurdu. Karadutu görmedim.
Baba yanlışlıkla dondurma burana geldi.
Hangisinden tadayım apa
Şu
En üstteki.
bakayım.
en üstteki.
Bakayım nasıl. Bu en üstteki mi?
Hı hı.
Karadut bakayım hoşuma gidecek tamam. Evet Apo.
Güzelmiş mi?
Güzelmiş. Vallahi çok güzelmiş.
Anneciğim üstüne bir topunu eklettirebilir miyiz acaba?
Yok be. Dur bakayım. Vişne.
Apo nasıl gördün o karadutu sen?
Apo gör.
Böğürtlen o.
Böğürtlen değil mi? Tabii. Meyveli yoğurt.
Bulem tat bakayım. Bu nasıl?
Hı hı.
Ne?
Güzel güzel. Bu da güzel.
Bak bir tane daha.
Bu vişne mi Neşko?
Bak mavi.
Vişne. Kay bakalım Yamaç.
Nasıl?
Ben oraya mı geçsem?
Hangisi daha iyi?
Neden? Benim yerime mi?
Yo.
Sen neyle aldın?
Ben tahinli aldım. Ben hep bayık bayık şeyler.
Ey bayık şeyler.
Yamaç bak mavi.
Mavi.
Al.
Mavi.
Yemeyecek mi?
Mavi bak.
Benimkiler bayık anne, sana gelmez.
Hayır hayır.
Kahveli karamel aldım ben.
Yok yok güzel iyi.
Pembe istiyor mu?
İyi ki ekşi.
Ne?
Pembe iyi ki koydurmuşsun Neşko.
Ha.
Sadeye daha gelmedik.
Yakayım mı sana?
Oo çok güzel.
E daha iyi oldu işte. Orada karanlık karanlık oturacağımıza.
Zıp var.
Yeniden dondurmacı arayacağımıza.
Çok güzel yapmışlar burası.
Evet.
Çok güzel yapmışlar anne.
Vallahi çok güzel.
Kaç para olacak?
Ama
Bulem istemeyi. Neşko.
Aa!
Hiç sesini çıkarma. Ha.
Yiyecek misin?
Yok.
neyi?
Koyacak mısın?
Aha. Aa. Sence? Nerede ya?
Ne anneciğim?
Bak.
Ne var burada? Vereyim mi sana da?
Oh. Lahmacunun üstüne de güzel gitti Neşko.
Evet anne, içimiz yanmış.
Evet.
Lan. Abi.
Efendim anneanne.
Benimki içinde çikolata tamam mı?
Demek ki sıra oluyor. Dondurma sırasına doğru şey koymuşlar.
Ne?
İşaret koymuşlar karşıda tabelaya.
Hmm. E tabii kim nasıl kalabalık hafta sonu.
Evet. Çok çeşit var, insan seçemiyor.
Apo bulmuş yalnız.
Bak nasıl canı çekti ya.
Onun
Aynı damak zevkimiz onunla bizim çünkü.
Beğendin mi çok?
Be, tam benim zevkim.
kavun da var.
Apo bir top koydursan ona ya.
He?
Kavun da var.
Hayır istemem. Hayır hayır ekşi iyi ki bunu almışım pembeyi. Geri.
Hemen koydurayım bir top.
Anne koydursun bir top.
Hayır çok ol çok olacak kız hanım hayır.
Yemezsen ben yerim.
Ya bu olur. Altındaki beyazından sen yiyebilirsin. Buna koyarlar mı?
Koydur bak bir top.
Üst, he?
Koyarlar mı?
Üstüne bir top.
Hayır koydur.
Böğürtlenli ben dondurma seveyim ya. Ay yoğurt. Aynı o tat. Altını sen yersin.
Damla çikolatalı da güzelmiş.
Anne karıştırınca bak nasıl oldu?
Beyazın.
Gelecek gelecek.
Anne siz pembe mi koydunuz?
Baban koydurdu.
Sana da pembe var mı?
Sana da pembe var. Buğulem'de mor bile var.
He, pembe güzel. Ekşili. İyi ki koydurmuş ondan.
Çok mu güzel bu böğürtlen?
Ben böğürtleni seveyim ya Neşe. Mey meyveli yoğurt böğürtlenli alayım ya.
Görmedim ben, gör.
Normalde ben sade dondurma yerim de buranın sade dondurması nasıl?
Güzelmiş anne.
E, beğendin değil mi?
Tatacağım mı anneanne?
Hayır istemem.
<laughs> Benimkinden tattırmıyorum ona.
Hayır hayır istemem.
Bak nasıl doldu, kuyruk oldu. Baş. Hafta sonu burada yer bulunmaz.
Bulunmaz.
Bulamazsın. Kalabalık oluyor çok. Hafta içi şu an ondan bu kadar. Daha da gelir tabii, gece uzun.
Dondurma sırası yazıyor. Bak nereye kadar uzanıyor demek ki.
Ee, herhalde. Bak Apo da sıraya girdi.
Ay mantık. Ben
Bak Apocuğum gitti anneciğine böğürtlenli dondurmasından aldı.
artık anne bir şey demeyeceğim.
Apocuğum, Allah'a ne muradın varsa versin. Gönlünden geçen her şey kabul olsun.
Gönlümden geçelim biliyorsun sen.
Gönlünden geçeni de bileyim Allah'ın izniyle. İnşallah tez zamanda olsun ama. Bizi anneannenle mutlu ettin bu gece bak. Gezdirmeye çıkardın.
Kesene bereket kız anneanne.
Evet. Biz, biz şimdi dondurmamızı yiyelim bakalım. Ben şöyle böğürtlenli dondurmamdan mis gibi.
Anneciğim ısır azıcık ye. Tamam tamam.
Dondurmalarımızı yedik. Torunlarım da parkta oynamaya gittiler. Güzel bir gece. Değişiklik oldu bize de.
Evet, değişiklik oldu.
Hep evde evde anneciğime de biraz değişiklik oldu, bana da.
Aynen.
Normalde ben de evde. Şu.
Anneannem de çıkmıyor ne zamandan beri diye.
Anneannem de dışarı çıkmayı, ben de çıkmayı. Bizim için süper oldu Neşko.
Ne zamandan beri sen de çıkmıyorsun?
Hiç çıktım yok hiç.
Ee, iyi oldu.
Gezmeyeceğim diye.
Anneannen hastalandığından beri bir yere gitmedi.
Evet.
Yürümeyi diye.
Aman. İyi sıraya geçmiyorsun.
Don,
Çay yerinden veriyorlar.
Kime?
dondurmayı yedik. E tabi burada şimdi güzel bir çay keyfi yapmadan olmaz. Bak dondurma kuyruğu hep devam ediyor burada. Çay ayrı yerden veriliyor. Dondurma burada. Kuyruk hep devam. Sada geliyorlar bak. Biz geldiğimizde yoktu. Doldu arka taraf.
Bak oraya paketlemişler. Anne hazır da satıyorlar paketli.
Nerede?
Orada bir kiloluk bir kiloluk.
Ee, eve giderken alma.
Tabii.
Var ya bu kadar büyütmüşler buralarını. Her taraf doldu. İnsan doldu. Şöyle çekiyorum, çekiyorum. Evet, çayıma geliyorum.